Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Düşünün ki bir akşam oturmuş zorla yemek yiyen çocuğunuza cinnet geçirmeden yemek yedirmeye çalışırken bir mesaj alıyorsunuz. Hamile kız kardeşiniz mesaj gönderiyor. Diyor ki yarın akşam sana yemeğe geleceğiz. Ben pöç istiyorum. Hakan da San Sebastian. Görkeş izin verdiği sürece mesajı okumaya çalıştım ve hemen kafamda bir plan geliştirdim nasıl yaparım diye. Allah'tan San Sebastian malzemeleri vardı. Akşamdan onları yaparım dedim. Sabaha da iş dönüşü diğerlerinin alışverişini yapar, ayarlarım diye düşündüm. Bir pöçhaşlama, bir San Sebastian, yanına güzel bir pilav, ondan sonra yoğurtlu bir çorba, çünkü yoğurtlu çorbaları sever kız kardeşim. Yoğurtlu bir çorba ve gün içerisinde sonradan özel isteği olan avokadolu salata ile güzel bir akşam yemeği hazırlayacağız. Hadi gelin. Ben işten geldim. E, mutfağım böyle güzeldi, temizdi çok şükür ki. Hemen mutfak temiz olunca işlemleri yapmaya başladım. İşe gitmeden önce San Sebastian'ı dolaba koymuştum, geceden yapmıştım. Aynı zamanda alışveriş yapıp yerleştirmiştim. Her şeyim hazır şu anda ve işleme girişiyorum. Önce pöçü yapmakla başlayacağım. Pöçhaşlama e, ben de çok seviyorum. Kız kardeşim de çok seviyor. Hem bol kolajen hem de oldukça lezzetli bir yemek. Bunun için önce düdüklü tenceremi bir güzel ısınmaya koydum ve kendime rutinim olan otuz dakikayı ayarladım. Kırdo, pilav ve pöç üç yemeğimi hızlı bir şekilde otuz dakika içerisinde yapacağıma full inançla işe girdim. Düdüklü tencerem orada e, kızarken ben de tencerelerimi çıkarıyorum. Çorba tenceremi çıkardım. Pilav tenceremi çıkardım. Pilav tenceresini ocağa koydum. Yağını ekledim. Yağ eriyor. Yağ erirken de tencerem artık yeterince kızgınlaşmıştı. İçerisine pöçleri ilave ediyorum. Normalde bir maşa kullanıyorum ama hızlı yapmak zorunda olduğum için direkt ellerimle daldım. Kusura bakmayın lütfen. Pöçleri yerleştirdim. E, arkalı önlü mühürlenmesi lazım pöçlerin. Pöçlerimi bir güzel arkalı önlü mühürledim. Bu arada tereyağım eridi. Erimiş tereyağına göz kararı arpa şehriyeyi ilave ediyorum. Ve güzel bir pirinç pilavı yapmak var kafamda. Arpa şehriyesini biraz bol koydum ama bu tamamen size göre. Tereyağında arpa şehriyem kavrulana kadar şimdi ben e, yan tarafta sebzelerimi doğradım. Pirincimi yıkadım. Burada bir su bardağı pirinç var. üç kişilik olacak bu yemek. Elif pek sevmez böyle yemekleri. O yüzden onu dışarıda yiyip getireceğim. Yıkanmış pirincimi e, tereyağlı arpa şehriyeli karışım içerisine ekliyorum ve bir güzel kavuruyorum. Güzelce kavrulacak. Kavrulduktan sonra içerisine tuz ilave edeceğim. Evet, hala şurup kaşıklarıyla tuz kullanan kaç tane influencer kaldı bilmiyorum ama onlardan biri de benim.
E, tuzumu ilave ettim, kavuruyorum ve suyumu ilave edeceğim. Bir su bardağı pirince iki su bardağı su ekliyorum. Şu anda pilavım da hazır. Karıştıracağım şöyle bir kapağını kapatacağım. En küçük ocağın en kısık gözünde o bir güzel pişecek. Pöçlerim de arkalı önlü mühürlendi. Şimdi içerisine böyle bir buçuk iki yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim. Bir diş sarımsak, bir patates, iri iri doğradım patatesleri ve bir soğan. Soğan da yine iri iri doğradım. Bunları ilave edip şöyle hafif bir tereyağıyla kavuracağım ama çok değil, yani böyle hafif hafif kavuracağım. Ardından içerisine suyu ilave edeceğim. Bu bir haşlama yemeği olacağı için suyu bol olacak. Suyunu da ilave edeceğim ve iki üç yaprak e, defne atacağım içerisine. Defne yaprağı böyle et haşlama yemeklerinde inanılmaz güzel olur. Şu anda pöçüm de hazır. Kapağını kapatıyorum. Fişler de çok kısa bir sürede pişecek. Bu arada ben işten geldim. Şu anda akşamüstü. Mutfakta bu hale geldi ben bu işlemleri yaparken. Bu bloğda özellikle size hiçbir detayı kesmeden hepsini göstermek istedim. E, aynı zamanda hem işten gelip hem böyle bir yemek hazırlamak, mutfağı toparlamak tam bir organize işi. O yüzden nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Kırdo yapacağım. Erzincan'ın yöresel yemeklerinden bir tanesi bu. iki su bardağı yoğurt, bir yumurta, bir yemek kaşığı unu bir güzel özeledim. Şimdi burada içinde bir çay bardağı kadar iri bulgur var. İri bulgur kullanacağız. Pilavlık bulgur yani. Bulguru ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sonra suyunu ilave edeceğim. Biraz daha karıştırıp ocağa alacağım. Özellikle ocağa almadan karıştırırsanız çökme ihtimali daha da azalacaktır. Suyunu da ilave ettim. Artık ocağa alıyorum ve kaynayana kadar çorbamı karıştıracağım. Bu aşamada eğer yeterince karıştırmazsanız çorbanız kesinlikle çökecektir. Pilavın piştiği yanda göstermek istiyorum, mis gibi. Pöçüm e, ayarlamıştım. Ayarladığım dakika on beş dakikaydı. on beş dakika geçti, pişti. Onu kenara aldım. Şu anda çorbam da oluyor. E, çorbayı da kaynayana kadar karıştırdıktan sonra artık işlemimiz tamam demektir. Bir tek kırdonun e, biz Erzincanlar sokarıç deriz. Tereyağında soğan kavuracağım. Onu yapmam lazım. Ve son on saniyem e, hemen hemen planladığım kadar oldu. E, kendime belirlediğim süre bittiğine göre, havamı da attığıma göre artık normal işlemlerine dönebilirim. Bir yandan çorbamı karıştırıyorum sürekli. Bir taraftan da San Sebastian'ın çikolata sosunu yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi çift e, şeye geçtikten sonra ocağın altını kısıyoruz e, Pöç düdüklüde, fişlerde. Bunu her zaman söylüyorum. Verdiğim on beş dakika kaynara çıktıktan sonraki on beş dakikadır. Hem düdüklünün mavi iki çizgisi göründü hem de ses geldi. Altını kıstım ve on beş dakikamı oluşturdum. Burada da bir sos tavasında bir kutu kremayı ısıtıyorum. Şimdi içerisine çikolatalarımızı ilave edeceğiz. İki çeşit çikolata kullanacağım. Bir sütlü çikolata kullanacağım. Bir de bitter kullanacağım. Bu e, işte ne diyeyim bunlara, pul çikolata mı? Ülker'inkiler. Bunlardan böyle iki buçuk kiloluk alıyorum her zaman. Onu bir güzel kavanoza koyuyorum, oradan kullanıyorum. Aslında bitteri de öyle alıyordum ama aldığım zaman bitter yoktu diye bitterin de böyle markette kuvertür hali vardı, onu aldım. Şimdi kremam ısındı. Küçük küçük parçalara bölmek istemedim. O yüzden ısınmış haliyle önce bitteri attım, hafif erittim. Sonra da içerisine e, sütlü e, tablet çikolatayı atıyorum. İkisi karışık iki yüz gram kullandım. Yani iki yüz gram kremaya iki yüz gram sütlü ve bitter karışık çikolata ekledim. Bir güzel karıştırdım. Karıştıra karıştıra erittim. Ocağın altını kapatmıştım bu arada. Kaynamıyor krema. Sadece ısınmış olması yeter. Aynı zamanda da çorbamı da karıştırıyorum. Çorbam da kaynara çıktıktan sonra artık e, çorbamın sosunu yapacağım. Çorbam kenarda hafif hafif kaynarken ben sosunu yapacağım. Bunun için bir tavada öncelikle tereyağını eriteceğim. Gördüğünüz gibi kaynara çıktı. Altını kısıyorum. O kenarda hafif hafif pişecek. Ee, böyle bir kırmızı soğan vardı evde, normal soğan yoktu. Kırmızı soğanlarımı da bir güzel doğradım. Burada da güya geçiş yaptım ama ben bile beğenmedim o geçişi. Doğradığım, küçük küçük doğradığım soğanları erimiş tereyağının içerisine ilave ettim ve bir güzel kavuracağım. Soğanlar kavrulurken kafamdaki plan bulaşıkları önce bir halletmek. Şöyle soğanları hafif yağın içerisinde bastıra bastıra bir aynı şeye getireyim. Sonra e, çorbada kenarda kaynarken şu bulaşıkların bir kısmını makineye, bir kısmını da elimde yıkayacağım dedim. Yine muhteşem bir geçiş örneği. Aslında Instagram'da bu işi beceriyorum. Burada hızdan acemiliğime gelmiş gibi. Bulaşıkları da hallettik. Salatanın malzemelerini de yıkamıştım. Soğanım da böyle kavruluyor. Hazır o kavrulurken ben de şimdi yaptığım San Sebastian'ı kalıptan çıkarayım. Çikolata sosu da hazır. Bu arada San Sebastian tarifi sayfamda iki tane var. Bir tanesi beş malzemeli tarif. Bu gördüğünüz beş malzemeli olan tariftir ve çok lezzetlidir. Kız kardeşimin eşi buna bayılıyor. iki bin yirmi dört hedeflerimi yazarken daha çok San Sebastian yapmak konusunda Beni uyarmıştı hedef olarak. Yine bulaşık çıktı. Allah kahretmesin bu arada. Temiz mutfakta bulaşık en sevmediğim şey. San Sebastian'ımızı da çıkardık. Soğanlarımız kavruldu. Kavrulmuş soğanın üzerine bolca nane ilave ettim. Bir on saniye on beş saniyede nane ile kavurduktan sonra artık sokarıcımız hazır. Bunu çorbamıza dökeceğiz. Kaynamakta olan çorbaya ocaktan aldığım sıcak sokarıcımı döküyorum ve kırdo hazır. Bu çok güzel bir çorbadır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sadece kırdo tarifi de yine sayfamda var. Tuzunu da kaynadıktan sonra, her şey bittikten sonra ilave ederseniz böyle çorbalar, yani yoğurtlu çorbalar kesilmez. Bu da bir e, pratik bilgi olarak aklınızda dursun. Şimdi iki çeşit salata yapacağım. Kız kardeşim avokadolu salata istedi. Eşi öyle avokado falan sevmez. O klasik birisi. O da normal salata istedi. Normal maydanozlu, domatesli, soğanlı bir salata yaptım. Şimdi yağını ve nar ekşisini ilave edeceğim. Zeytinyağı döküyorum. Bu arada görmüş olduğunuz aparat e, vakum alma şeyi. Yeşilliklerin ömrünü uzatıyor. Bu şekilde vakum alınmış kutularda saklıyorum yeşillikleri yıkayıp. Böylece daha uzun ömürlü oluyor. Bu da ev yapımı nar ekşisi. Yusuf Kaptan'ın e, Hataylı bir arkadaşı bize göndermişti. İnanılmaz lezzetli ve bereketli. Himalaya tuz kullanacağım. Tuzu da döktükten sonra salatam artık hazır. Avokadoları da doğradım. Onlar da hazır. Şimdi normal yaptığım bu salatadan doğranmış avokadoların üzerine koyacağım. Bu da avokadolu salata olmuş olacak. Herkesin gönlü olsun şeklinde hem bize hem klasik e, yemekçi eniştemize bir çeşit salata çıkmış oldu. Pöçler de pişti. E, açtım kapağını. Kaynamaktayken içerisine kaya tuzu ilave ediyorum. Böyle bir yaklaşık birkaç dakika kaynatacağım. Her şey pişmiş durumda. Hem et hem patates böylece tuzunu daha güzel çekmiş olacak. Bütün yemekler hazır. Şimdi soframızı kurma zamanı. Oğluşumun oyuncaklarını yerden almış masanın üzerine koymuşum. Sofrayı hazırlamışım. Şimdi artık size gururla tüm yemeklerimi gösterebilirim. Pöç haşlamamız, bol kolajen, e, inanılmaz lezzet. Erzincan'ın yöresel yemeği kırdo, e, bulgur çorbası, soğan soslu bulgur çorbası da diyebilirsiniz. Yoğurtlu bir çorba hazır ve e, pirinç pilavımız da hazır. San Sebastian'ımız, çikolata sosumuz tamam. Tam bir kültür karmaşası. Pöç Kayseri'nin, e, Kırdo Erzincan'ın, San Sebastian İtalya'nın falan derken yine kültür şoku olan iki salata, çoban salata ve avokado Bu salatamız da hazır. Her zaman göstermekten gurur duyduğum turşu ve sosum da masada yerini aldı. Bu sefer gündeye kullandığım tabaklarımı çıkardım. Misafir muamelesi yapmak istemedim bizimkilere. Avokadolu salatamız, normal salatamız. Ee, şimdi ya kış hazırlıklarına yeni başlayacağım. Hem turşu hem bu acı sos tarifi gelecek YouTube kanalıma. Hepsini toplu vermek istiyorum bu sefer. Kim neyi isterse onu alsın diye. Hepsi hazır. Şu anda yemeğe hazır. Görüşmek üzere.